Eşit ücret.
Eşit işe, eşit ücret. Eşit işe, eşit ücret.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Değerli basın mensupları, siyasi parti temsilcileri ve kurum temsilcileri, açıklamamıza destek veren tüm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öğretmenlik meslek kanunun yarattığı ayrımcılık ve eşitsizliğe son verilmelidir. Yoksulluk sınırının üzerinde eşit işe eşit ücret talep ediyoruz. Yıllardır ekonomik, sosyal ve özlük haklarımıza yönelik taleplerimiz, insanca yaşam ve insan onuruna yakışır ücret taleplerimiz siyasi iktidar tarafından görmezden gelinmektedir. Siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı, öğretmenlerin ve eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunlarına kalıcı çözümler üretmek yerine öğretmenlik meslek kanunu üzerinden eğitim emekçilerine yönelik ayrımcı ve adaletsiz uygulamaları hayata geçirmiştir.
Sosyal devlet, sosyal adalet.
Sosyal devlet, sosyal adalet. Sosyal devlet, sosyal adalet.
Öğretmenlik meslek kanunu ile öğretmenler arasında halen var olan aday, sözleşmeli, kadrolu, ücretli öğretmen ayrımlarına yenileri eklenmiştir. Eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısına öğretmenlik mesleği de uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik gibi yeni statüler üzerinden dahil edilmiş, aynı derecede ve kademedeki öğretmenlere yönelik farklı ücretlendirme politikası sonucunda iş yerlerimizde huzursuzluk belirgin şekilde artmıştır. Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaş kaleminde çalışmak zorunda kalan ve bu kadar farklı ve dengesiz ücretlendirme uygulamalarıyla yapılan ikinci bir meslek grubu bulunmamaktadır. Eğitim emekçilerinin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran öğretmenlik meslek kanunu sonrasında aynı iş yapan öğretmenler arasında ciddi ücret eşitsizliği ortaya çıkmıştır.
Eşit işe, eşit ücret.
Eşit işe, eşit ücret. Eşit işe, eşit ücret.
Baş öğretmen, 517 bin öğretmen uzman öğretmen unvanı almıştır. Sınava girmeyen ve 10 yıldan az kademi olan öğretmen sayısı ise 400 binin üzerindedir. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin maaşı bugün 12.224 liradır. Bir okulda aynı derse girip tamamen aynı müfredatı işleyen ve 25 yıllık kıdemi olan 3 öğretmenden kariyer basamakları sınavına girmeyen normal bir öğretmenin maaşı yaklaşık 14.200 liradır. Uzman öğretmen 17.000, baş öğretmen ise 19.500 lira maaş almaktadır.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Okullarda baş öğretmen ve uzman öğretmen unvanı alan öğretmenler aynı derece ve kademede görev yapan öğretmenlerden daha yüksek maaş almaktadır. Örneğin birinci ve ikinci derecede olan bir baş öğretmen aynı derece ve kademedeki diğer meslektaşlarından net 4.944 lira, uzman öğretmen ise aynı derece ve kademedeki meslektaşlarından farklı bir iş yapmadığı halde net 2.472 lira daha fazla maaş almaktadır. Aynı işi yapan, aynı müfredatı uygulayan öğretmenler arasında derece ve kademe farkı dışında göstermelik bir sınav üzerinden bu kadar ücret farkı olması adaletli bir uygulama değildir. Aynı işi yapan öğretmenler arasında bu kadar yüksek maaş farkının olduğu bir eğitim sisteminde eşitlikten, adaletten ve nitelikli eğitimden bahsetmek mümkün değildir.
Eşit işe, eşit ücret.
Eşit işe, eşit ücret. Eşit işe, eşit ücret.
Sendikamız yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini savunmaktadır. Nitelikli eğitim için öğretmenler kadar emeği olan idari ve teknik personel, yardımcı hizmetler sınıfı ve 4B statüsünde çalışan eğitim emekçilerinin hakları ve talepleri de dikkate alınmalıdır. Sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim ve bilim emekçisi arkadaşlarımızın çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi hedeflenmelidir.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Eğitim Sen olarak 14 Mayıs seçimleri sonrasında oluşacak yeni hükümetten taleplerimiz şu şekildedir. ILO-UNESCO ortak metni olan Öğretmenlerin Statüsünü Tavsiyesi'ni esas alan yeni bir meslek kanunu hazırlanmalıdır. Kamuda en düşük maaş yoksulluk sınırı üzerinde belirlenmelidir. Mevcut ücret farkları, derece ve kademe gibi kriterler dikkate alınarak eşit işe, eşit ücret ilkesi doğrultusunda düzenlenmelidir. Kamuda maaşlar başta olmak üzere ekonomik, sosyal, demokratik hak ve özgürlüklerimiz siyasi iktidarın ya da Cumhurbaşkanı'nın insafına bırakılmamalıdır. Sendikalarımız ilk kurulduğu yıllardan bu yana temel talebimiz olan grevli, toplu sözleşmeli sendika hakkı yasal güvence altına alınmalıdır.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Katılan, destek veren tüm dost kurumlara teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir.